C R M'in temel şeylerine geçersek aslında burada anlatmadığım bir iki özellik daha var Dynamics C R M ile ilgili. Bu firma kartlarına geri döndüm onu anlatmak için. Burada bakın firmalar bölümünde etkin firmalarım, etkin firmalar, etkin olmayan firmalar gibi bir takım bölümler yer almakta. Buradaki bu bölümler aynı zamanda o bölüm içerisinde kayıt aramayı da etkin hale getirmekte. Yani ben buraya gelip Omert yazıp Enter'a basarsam gördüğünüz üzere sadece Omert kaydı buraya gelmekte.
Hakikaten kaç dakika?
Evet, devam edecek olursak. Evet, buraya tıkladığımda işte Omert yazdığım için Omert'i getirdi. Burada şöyle bir özellik daha var. Mesela ortak bir şey bulmaya çalışayım. E, N, O, N, S falan yok. İyi ki bir, hiçbir örnek, e, şey yok. Eşleşen şey yok. Şöyle yapayım o zaman. Yıldız N yıldız yapayım. İkisinde de N geçen kayıtları bu sefer ekrana getiriyor olacak. Zaten ikisinde de olduğu için N harfi burada ve burada da N harfi olduğu için getiriyor olacak. Yıldız mesela on yapayım. Solutions'ın da şurada on olduğu için yıldız on yıldızda sadece Omert Business Solutions'ı getirmeli. Gördüğünüz gibi sadece onu getirdi ekrana. Yani burada yıldızlı arama özelliği de bu şekilde Joker karakterde kullanabilirsiniz. Yıldız işte nereye getirirseniz oradan itibaren tamamlama özelliğine sahip oluyor. Şimdi bu arama özellikleriydi. Buraya baktığımız zaman da görünümler var. Görünümler dediğim gibi etkin firmalarım adı üzerinde benim sahip olduğum etkin firmalar, e, olarak onları buraya sisteme getirmekte. Etkin firmalarsa benim haricimde başkalarının oluşturduğu ve benim görme yetkisine sahip olduğum bütün firmaları ekrana buraya getirmekte, böyle aşağıya doğru listelemekte. Şimdi bunlar üzerinde istersen ben işlem yapabilirim. Nasıl yapabilirim? Şurada gelişmiş arama bölümü var Dynamics C R M'de. Gelişmiş arama Dynamics C R M'in en güçlü olduğu özelliklerden biri ve bütün nesneler üzerinde gelişmiş arama yapabilirsiniz. Gelişmiş aramayı şöyle açıyorum.
Bakın firmalarda etkin firmalar dediğimde durumu eşittir etkin olan kayıtları listeliyor. Etkin firmalarım dediğimde durumu eşittir etkin ama bir özellik daha var. Sahibi geçerli kullanıcı olan firmaları, yani şu anki aktif kullanıcı kimse onun firmalarını listeliyor. Diğerlerine gittiğimde de işte bağlantılarıma gittiğimde bağlantılarda bağlanma hedefi falan olan gibi öyle bir şeyleri göstermekte. Etkin firmalar. Şuradan geliyorum. Tabi burada bir şey seçilemez halde. Buraya geliyorum. Ayrıntılara tıklıyorum. İşte asıl güzel taraf açıldı. Bu firma kartı üzerindeki bütün alanları burada bana listelemekte şekilde görüldüğü gibi. Firma kartı üzerindeki bütün bu alanlardan ben istediğim gibi arama özelliklerini gerçekleştirebilirim. Yani durum eşittir, eşit değildir, veri içerir, veri içermez gibi şeylerden oluşabilirken mesela geleyim bir sayısal alan bulmaya çalışayım. Mesela para birimi ile a, para birimi değil, para birimi olmaz. Bir saniye, şuradan sayısal alan, kredi limiti. Kredi limiti sayısal bir alan. Bakın burada büyüktür, küçüktür, eşittir gibi bir takım özellikleri yer almakta. Yani seçtiğiniz alanın türüne göre burada girebileceğiniz değerler de değişebilmekte. Burada mesela bu sefer metin alanı alalım ya da zaten orası şey alan. Burada biraz önce kategori, şurada bakalım. Mesela pick list bir alan seçtiğimizde, yani option set bir alan seçtiğimizde de onun içerisindeki değerler standart tercih edilen müşteri gibi onları seçmemi sağlamakta. Yani baktığınızda burada tamamen C R M'in özelliklerini kullanarak, bütün alanları kullanarak o alanlar üzerinden, e, arama yapmamı sağlayabilmekte. Şimdi ben burada ne yapıyorum? Temizle diyorum bu ekranı. Bu ekranla işim olmasın. Ben istiyorum ki firmalardan mesela firmanın şurada arıyorum arıyorum alanı bulamadım. Firma adı ile başlar. Omert. Omert adı Omert ile başlayan firmaları getir dediğimde gördüğünüz gibi burada onunla ilgili şeyleri getirebilmekte. Ekrana getirdim. Şimdi burada şöyle bir şey daha yapabilirim ben. Burada zaten standart aramayı tahmin edebileceğiniz üzere ben burada neleri neleri seçersem onlarla ilgili kısımları getirebilmekte. Firma adı Omert ile başlayanları getirirken aynı zamanda firma adı İle başlar. Biraz önceki firmamız Müjdat'la başlıyordu onun da adı. Bunu dediğimde bakın hiçbir şey getiremedi. Neden getiremez? Çünkü bunları V olarak birbirine bağladı. Yani bir firmanın adı aynı anda hem Omert'le başlayıp hem de firma adı Müjdat'la başlayan bir şekilde olamaz. Mantıksız bir durum. O zaman bunlara bizim farklı bir şey yapmamız lazım. Buradan yanlarına geliyorum. Satır seç diyorum. Bunları veya ile grupluyorum. Yani firma adı Omert ile başlar veya firma adı Müjdat ile başlayan firmaları bana listele diyorum. Sonuçlar dediğimde bakın sadece Omert Business Solutions'ı getirdi ilginç bir şekilde. Neden? Müjdat. Ha çünkü Müjdat değil Müjdat. Ü olacak orada. Bakalım. Ops, Müjdat değil mi?
Sadece M yapsak.
Bir dakika bakalım. Ha, Müjdat değil, Cengiz soyadını aldık ya. Müjdat Cengiz'di. Cengiz olacak. Tamam. Cengiz diyelim. Bakın Cengiz olarak buraya getirdi. Müjdat Cengiz'di adı. Cengiz soyadını almıştık. İşte burada Omert ve Cengizleri ekrana getirmiş olduk. Peki bunun haricinde daha ne yapabiliriz? Ben buradaki grubu çözüyorum. Ve buradan burayı siliyorum. Ne oldu? Firma adı ile başlar Omert. Daha neler yapabilirim ona bakalım. Aşağıya iniyorum. Bakın burada bir de ilişki denen bir nesne var. Yani ben buradan bu nesnenin ilişkili olduğu başka nesnelere dallanarak onlar üzerinden de burada bir sorgulama yapabilirim. Bu firmanın birinci ilgili kişisinin adı eşittir Barış olan. Hatta şurayı sileyim. Ne oldu? Buraya geldim firmalara. Hiçbir alan seçmedim buradan. Hiçbir şey yapma dedim. Gel dedim sen birinci ilgili kişisinin adı Barış olanları ekrana döndür dedim. Bakın sadece birinci ilgili kişisi Barış olduğu için buraya getirmiş oldu. Buradan daha detaylı şeyler de yapabilirdim. İşte sadece birinci ilgili kişisinin adı Barış olduğu için değil. Şuradan Barış Kanlıca'ya tıklayayım mesela. Oraya ek başka özellikler daha ekleyelim. Bakalım neymiş? Bir şeyler daha bulalım. Mesela cep telefonu sıfır beş yüz otuz üçte kaydet kapat dedim. Öyle bir şeyler. Geldim gelişmiş bula. Cep telefonu burada bulabilirsem. Evet şurada cep telefonu ile başlar diyorum.
beş yüz otuz üç diyorum. Sonuçlar diyorum. Bakın gene aynı şekilde getirdi. Ekranda böyle bir bilgi olmamasına rağmen gördüğünüz gibi oradaki bilgiler üzerinden sorgulama yapabilmekte. Şimdi birazcık daha detaya inelim. Şimdi burada ben fark ettiğiniz üzere V'li veya veya'lı sorgular yapabilirim. Varsayılan da zaten bütün her şey V halinde. Biraz önce firma isimlerini eşlersen, eşlerken gördük. Adı aynı zamanda hem Omert olan, Omert ile başlayan hem de Müjdat ile başlayan bir firma demiştik. Öyle bir firma bulamamıştı. Veya'ya getirdik. Hem Omert hem de Cengiz olan dedik. Ekrana getirmişti orada. Bu sefer de aşağılarda başka ilişkili olduğu nesneler üzerinden işlem yapabilir miyiz diye baktık. Evet, onu da gördük. Burada bunu da inceledik. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bunu tekrar silelim. Burayı. Firmanın fırsatı, fırsatlarına da alanı, toplam tutar alanı büyüktür veya eşittir elli binin üzerinde olanları getir dedim. Toplam tutar değil, bakalım o zaman. Tahmini gelire bakalım. Bakın biraz önceki şeyi getirdi. Neden? Çünkü Cengiz firmasına biz biraz önce tahmini gelir alanı, bakalım hatta oradan inceleyelim. Fırsatına gidelim. Tümüne diyelim. Bakın iki tane fırsat girdik. Biri beş yüz bindi, biri üç bin sekiz yüz altmıştı. Şu beş yüz binden dolayı buradaki kategoriye girmiş oldu. Buraya getirdi. Şimdi daha da detaylandıralım konuyu. Daha da detaylandırmak için şöyle yapalım. Burada bakın firma adı, ana telefon, adres, birinci kişi ve e-posta alanları var. Ama ben şu e-posta alanının gelmesini istemiyorum buraya. O zaman ne yapıyorum? Buraya geliyorum. Sütunları düzenle diyorum. Sütunları düzenlediğimde bütün sütunlar karşıma geldi. Burada listelendi. Bütün sütunlardan bakın şurada e-posta birinciyle ilgili kişiyi kaldırıyorum. Bu alanı istemiyorum. Yerine başka alan getireceğim. Ne alan getireceğim? İşte atıyorum bölge getireceğim. Durum getireceğim. Firma üzerinde. İlişki türünü getireceğim mesela. Bunları ekleyeceğim. Bunlar firma kartı üzerinde yer alan alanlar. Eğer istersen ben firma kartının haricinde bunun ilişkili olduğu, bakın buradaki ekranımda açılan diğer bölümlerden de ben şeyler getirebilirim. Nesnelerden de. Mesela birinciliği ilgili kişisinin cep telefonunu buraya getirebilirim.
Ekrana bakın. Buraya geldi. Ve bunları yerlerini değiştirmekle ilgili oynayabilir. Boyutlarıyla da oynayabilirim. Çift tıklayarak üzerlerini açarak. Tamam'a tıkladım. Sonuçlar dedim. Bakın tamamen benim istediğim şekilde bir şekilde gelmiş oldu. Hatta şuraya gidelim. Cengiz Firm'in şurada Müjdat Cengiz'in de cep telefonuna bir şeyler yazalım. beş yüz otuz altı diyelim buna da. Öyle bir şeyler kaydolsun. Kaydet kapat dedim. Bunu da kaydediyorum. Bunu güncelliyorum. Bakın cep telefonu alanı buraya geldi. Sağ üst köşedeki yuvarlakla formu güncelleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi cep telefonu da buraya geldi. Şimdi buradan hareketle şöyle bir şey de yapabilirim. Eğer istersen ben buradaki çıkan sonuçları Excel'e çıktı olarak alabilirim. Excel'e çıktı olarak alabilirken bu sayfadaki kayıtların bulunduğu statik çalışma sayfası dersem buradaki ekrana standart ne görüyorsam onu atar. Bunu böyle atar. Ee, hiçbir şey olmaz, ne derler ona, bağlantı olmaz. Dinamik özet tablo dersem e, Excel'in bir pivot chart özelliği var. O dinamik özet tablo özelliği neyse, pivot chart özelliği neyse onunla ilgili bölümleri buraya atar. Burada tabii firmalar üzerinde bunu yapmak çok mantıklı değil. Onun fırsatlar üzerinde pivot chart'ı deneyebiliriz. Orada sayısal alanlar olduğu için daha mantıklı olacaktır. Bir de dinamik çalışma sayfası olarak bunu atabilir. Dinamik çalışma sayfasında da eğer istersem ekstra sütunlar belirleyebilirim burada ekrana gelme ile alakalı. Ama istemiyorum. Ben bunu ver diyorum. Save as diyorum. Burada masa üstüne kaydetsin. Masa üstüne kaydettiği bu dosyayı açsın. Evet, burada Excel olarak karşımıza geldi. Enable Editing özelliğini tıklıyorum burada. Şimdi burada gördüğünüz üzere Excel'de karşıma Excel boş geldi. Burada. Neden boş geldi? Çünkü verileri C R M'den daha almadı. Enable Content dediğimde Dynamics C R M'den canlı olarak veriyi burada çekmekte. Canlı olarak veriyi çektiği için sürekli değişken bir Excel listesi olmakta burası. Şimdi burada bakın gelelim. Adres bir şehir. Neyin adres bir şehri? Cengiz Firm isimli firmanın adres bir şehri. Geliyorum buraya ben. C R M'i açıyorum. C R M'de bu firmanın şehrini değiştireceğim. Burada geldim. Ankara yaptım. Kaydedip kapattım. Burası Ankara oldu. Excel'e gidiyorum. Burası İstanbul. Excel'i kapatıyorum. Excel'i tekrar açacağım.
Bakın bu sefer Excel Ankara olarak karşıma çıktı. İşte Dynamics C R M'in en güzel özelliklerinden biri böylece aktif bir şekilde veri Excel üzerinde de değişebilmekte. Excel'i böyle açtığınız zaman, bu şekilde aldığınız zaman bu güzel bir özellik, raporlama için falan çok güzel kullanılabilen bir özellik. Buradaki mesela veri yığını seçip buraya da bir grafik koyduğunuzda, burada veriyi sürekli açtığınızda değiştiğinizde buradaki grafikler falan da değiştiği için çok güzel raporlama da yapabiliyorsunuz Dynamics C R M'in bu özelliği sayesinde. Devam edecek olursak. Firmalara ver özelliğini de bu şekilde görmüş olduk arkadaşlar. Bunu da artık kapatıyorum. Ha, hatta şöyle bir şey yapalım. Bir dakika, anlatmadığım bir bölüm daha var. Buradaki görü şeyleri ne derler? Oluşturduğumuz buradaki e, sorguları, yani firma geliş, gelişmiş bulgu şey nesnesiyle yapmış olduğumuz bu sorguları tamamen bir kaydedilmiş görünüm haline çevirebiliriz. Şöyle ki geliyorum buraya. Farklı kaydet diyorum. Etkin firmalar değil. Diyorum ki bununla da denemeler olsun. Ve tamama tıklıyorum. Ve bunu kapatıyorum. C R M'e geri döndüğümde firmalara, buraya tıkladığımda bakın görünümlerin bölümünde denemeler isimli bir görünüm var. O denemeler görünümünde ben hangi sorguyu kullandıysam, yani neler yaptıysam onlar buraya ekrana gelmekte. Yalnız burada şöyle bir durum var. Buradaki denemeler sadece benim tarafımdan görüntülenebilir. Eğer ben bunun başkaları tarafından da görüntülenebilir olmasını istiyorsam bunu başkalarıyla paylaştırmam gerekiyor. O zaman kaydedilmiş görünümlere gidiyorum. Ata diyorum. Ata diyerek bu, pardon ata değil, özür dilerim, yanlış söyledim. Paylaş. Paylaşa tıklıyorum. Kullanıcı veya takım ekle de burada herhangi bir kişiyi seçerek o kişi üzerinde etkinleştirmeyi sağlıyorum. Mesela Burak Kaftancı'yı seçiyorum. Burada okuma yetkisi veriyorum kendisine. Buradaki görünüm üzerinde. Artık bu görünümü o da görebilir ve buradaki görünümden o da buradaki kendi yetkisine has olan neyse onu tamamen nesneleri burada görüntüleyebilir. Evet, bu da bu şekilde. Yani firmalar üzerindeki görünümlerin belli ekrandaki belli noktaların nasıl kullanıldığını görmüş olduk.